Merhaba arkadaşlar, kanalıma ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün size yeni bir kitap tanıtacağım. Bu kitabın ismi Paragöz Köyü'nün Kayıp Hazinesi. Yazarı Fatma Yıldırım ve 125 sayfalık bir kitap. Hikayesi şöyle. İlk önce bir köy var. O köyün ismi Paragöz Köyü. Sonra orada hayvanlar çok mutluydu ama insanlar hiç mutlu değildi. Çünkü tek düşünebildikleri şey zengin olmaktı. Orada bir tane çocuk vardı. O diğerlerinden farklıydı. İsmi de farklıydı. İsmi Eren'di. Böyle. Diğerlerinin ismi Yakut, Elmas gibi şeylerdi. Ama o böyle hazineyi bulmayı pek istemiyordu. Yıllar önce babası gitmişti. Böyle o hazineyi bulmak için. Sonra geri gelememişti. Sonra böyle bir gün annesi onu tavuklardan yumurta almak için göndermişti. Sonra tavuklardan yumurtayı aldı, böyle cebine koydu. Sonra şey oldu. Böyle bir yavru eşek sesini duydu. Sonra hemen oraya gitti. Sonra orada 3 tane çocuk vardı. O yavru eşeğin üstüne binmeye çalışıyorlardı. Sonra Eren de onları uyardı. Sonra onlara bir laf attı böyle. Sonra onu böyle bağladılar Eren'i böyle bir yere. Sonra orada hareket edemedi. Sonra birden cebi ıslandı, ne oldu diye filan. Sonra cebindeki yumurtalar kırılmıştı. Sonra orada hala gülmeye devam ederken çocuğu rahat bırakması için bir tane köpek gelmişti. Yani Eren'i. Bir köpek gelmişti, siyah bir köpek. Sonra havlayarak onu götürmüştü. Sonra ama o köpek böyle Eren'in şeyini yalamıştı böyle elini. Sonra kurtulduktan sonra böyle sevmişti. Sonra hemen geldiğinde söyledi annesi. Ah oğlum, ne oldu sana, tokat mı yedi falan dedi. Sonra kırıldığı için de ne yapacağını bilemedi. Sonra yalan söyledi. Annesinin yalan söylediğini anladı. Ama annesi de böyle evin her yerine zil takıyordu. Sonra birden uyudular. Sonra birden uyandıklarında bahçeye çıktı Eren. Sonra bir tane kağıt buldu. O kağıdı eve getirdi. O bir hazine şeydi, haritasıydı. Yani bu Paragöz Köyü'nün kayıp hazinesi diyor ya arkadaşlar. Bu zengin olmak için yapan. Hani burada da var resmi. Onu almak için gitmek istiyordu. Sonra Sonra bir de o köpeğin ismini bize koyacaklardı. Annesi çikolata koyalım falan diyordu. Sonra hayır, bence kömür diyordu Eren. Sonra söyledi. Ben anne, bence çikolata koymayalım. Çünkü sonra canımız çeker demişti. Sonra ismi Kömür oldu böyle. Sonra bir de onu getirdiğinde annesi çok kızdı. Sakın sen onlardan biri olmayacaksın falan deyip onu cebine koydu. Sonra uyudu. Uyumadı aslında. Yatağına gitti. Sonra onu tam alacakken ceketini de bir zil takmıştı. Sonra annesi gördü. Ona çok kızdı filan. Ona dokunmasını yasakladı. Sonra söyle annesine bayağı ısrar yaptı. Sonra annesi de zar zor ikna etti. Sonra annesi de söyledi. Tam 7 günde burada olacaksın dedi. Sonra yola koyuldular böyle bir eşya alarak. Sonra oraya gidiyorlar. Kömür de geliyor böyle. Sonra elmalar yiyorlar. Hala açlar böyle. Sonra bir mantar görüyorlar. Sonra onu yiyor. Eren. Sonra birden şeye düşüyor bir çukura. Sonra hemen kömür de onu bulmak için bir ona yardım çağırmak için bir yere götür, bir her yere bakıyor böyle. Sonra bir kulübe görüyor, oraya gidiyor. Sonra orada yaşlı bir kadın geliyor. Sonra onu anlatmaya çalışıyor. Tabii onu anlamıyor. Sonra acıktım mı falan diyor. Sonra birden onun ne demek istediğini anladı. Sonra onu kurtardı. Ama orada hala baygını söyledi. Galiba mantar uyandı. Sonra söyledi galiba mantarı yediğin için zehirlenmiş olmalısın dedi. Sonra o yaşlı kadınla beraber gittiler. Sonra birkaç gün sürdü, birkaç gün sürdü. Sonra bir mağaraya girdiler. Orada hazineyi bulmuşlardı. O sandığı açamıyorlardı. Sonra acaba onu kıralım mı dedi ya dedi Eren. Sonra yaslı kadın söyledi. Hayır, sakın onu kırma. O çok değerli bir şey dedi. Sonra söyledi. Ya neyse değerli ki bunun ya dedi. Sonra kıracakken bir mektup buldular. O mektupta şey yazıyordu. Bu mektup, bu kağıdı kim bulduysa lütfen su hazine sandığına lütfen bir su dökün diyorlardı. Sonra dökmüştü, açılmıştı. Oradan çok saçma sapan şeyler çıkmıştı para yerine. Sonra çok az günleri kalmıştı. Kosa kosa gitmişlerdi. Sonra Sonra kadın ona söyledi. Baban köye gidiyor olabilir. Ben babanı tanıyorum dedi galiba. Sonra orada bir tane yaşlı, yaşlı diyorum. Bir adam vardı. O adam kötü birisiydi. Sonra yine çocuğa yardım etti. Onu sırtına taşıyıp götürdü. Sonra o köye gittiklerinde annesi babası onu gördü. Çok mutlu oldular. Babası onda bir tane kanat yapmıştı. İşte bu kadar arkadaşlar. Güzel. Bunu tavsiye ederim. Çok güzel bir kitap. Zaten ben de bunu okuldan almıştım. Mükemmel. Bunu da okuyun lütfen. Çok tavsiye ederim. Sahi bunu 7 yaş üstü falan böyle 8 işte böyle şeyler okuyabilir. Mesela da anaokuluna gidenler okuyamaz. Bunu söyleyeyim. Tamam. Bir sonraki videomda görüşürüz.